Nasılsınız? Ramazan Cyrex ve Ligia. Vur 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 vur. Güzel. Arkandan vuruyorlar 2B.
Arkamda mı? Aa.
Barış'tayız. Barış da gitti. Ramazan sen de Ramazan.
İnşallah beraber.
Of. Of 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 of. Şarjör bitti. Vay vay çakala bak, hemen kaçmalar oradan ya. Hemen kaç. Of. Ya şu nasıl bir oyundur arkadaş? Herkes birbirine girdi yemin ediyorum. Ramazan buradan oyunu alsın şey. Allah ölüyor. Yok ölmedi. Fortnite günlükleri olacak vallahi.
Zırhlara bak ya arkadaki.
Yalnız çocuklar da bayağı iyi oynuyor ha. Of.
Oo.
Çok fena vuruşlar geldi orada inceden inceden. Of.
Aa, arkamda. <laughs>
Bu nereden kaçtınız orada be? Dikkat dikkat dikkat.
Ramazan şimdi bize sövüyor bir susun diye.
Aynen ses kasamıyorum ya.
Levent abi.
Ramazan kaç Ramazan. Yanında yanında bak adam yanında.
Toprak 13 cinayet. Diğeri de vardı orada.
Tamam. Uf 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 uf.
Bilmiyorum, bir saat alıyor görünmüyor.
Ramazan kart zaten aynen bir tek o kalmış ya. Haydi bakalım.
Hadi. Aa, Ramazan gitti galiba.
Ya adam efsane oynadığı zaman da düştü ya. Var mı böyle bir şey? Tamam.
Resmen çıldırıyorlar ya.
<laughs> Yuh be.